Şimdi sizinle iş yapacak. Siz şu an silajın üstündesiniz. Silaj ne biliyor musunuz? Yani silaj diyorlar bizim burada. Silaj da diyorlar. Neyse. İnekleri beslediğimiz böyle mısırdan yapılıyor. Mısırı böyle pıçık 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 makinesi parçalıyor. Ondan sonra traktörlerin kasasına yükleyip böyle evin önüne döküyoruz. Sonra üzerine naylonla, brandayla falan kapatıyoruz. Sonra kışın yediriyoruz. Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm? Samsun'da doğdum, ben köylüyüm. Evet arkadaşlar. Sinem'in günlük vloguna hoş geldiniz bu arada. Hoş geldiniz demeyi unuttum. Böyle böyle el arabasına doldurup yem ve bu toz samanlar oluyor ya, onunla karıştırıp möylere yediriyoruz. Möklere. Bizden iyi besleniyorlar, emin olabilirsiniz. Yem de koyuyoruz tabii ki. Ay ay ay. Şuna bak. Kaslıyım. Yeto. Arkadaşlar, şimdi sizi el arabasıyla gezintiye çıkartıyorum. Kapı. Açamadım kapıyı. Wait a minute. Hmm. I came back. Şimdi, wow, manzarayı beğendiniz mi? Şimdi sizinle saman alacağız. Evet, I'm confused. Wait a little bit. Evet. I'm open the door, please. Look at the samans. Okay. Let's go in to the samanlık. İngilizcem bu kadar yetiyor. Sorry. Sorry. Evet. Wish we could turn back time. Şimdi bakalım.
Watch me carefully, girls. Nereye koyacağım sizi? Allah'ım. Galaxy S yirmi üç telefonum buralara girmeyi hak etti mi? Ben giriyorsam o da girebilir. Girebilir. Okay then. Daha önce hiç tek başıma buradan saman almamıştım. Şık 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 şık. Ay, videonun süresi de olacak. Bakın şimdi biz dev gibi saman balyesini. Heh. Durun ya, yanlışlıkla kapandı demin. Yeah. Evet, koyduğum şeyi tekrar koyuyormuş gibi yaptım. So anyway, so geri gelin bakayım. It is what it is. Şimdi sizi nereye koyacağım? Bitti.